Tekrardan merhaba arkadaşlar. Az önceki yayınımızda maalesef teknik bir hatadan dolayı tekrar yayın açma ihtiyacı hissettim. Sizlere tekrardan bir görsel göstereceğim. Bilginiz olsun. Çünkü geçen haftaki listelerimizle karışan bir bölümle karşı karşıya kalmışız. O yüzden hemen hatayı düzeltmek için yayından kaldırdım bir önceki canlı yayını. Tekrar bir yayın açtık. Biraz da sohbet etmiş oluruz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hoş geldiniz. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi şurada sizlere bu durumu göstereyim. 50.000 TL ile arkadaşlar başladığımız yeri tekrar edeceğimiz için tekrardan arkadaşlar anlatmamızı isteyecek. Burada başlangıçta 50.000 liralık bir portföy başlattık. Ardından her ay 5.000 lira ilave yapa yapa ilerledik arkadaşlar. Bu 5.000 TL'yi koya koya geldik. Her ayın 15'inde 5.000 lira para koyuyoruz. Bunları 50.000 liranın ardından 20.000 lirada her ay para koyarak geldik. 70.000 lira ana paramız oldu. 70.000 TL. 70.000 TL'nin ardından şuraya isterseniz bunu formülize edebiliriz şu şekilde. 70.000 lira. Şuradaki tutar da son tutar da buraya elle yazdığımız zaman 80.426 lira. Yani ana para bu. Olan para, şu anki olan paramız da 3 Aralık itibariyle bu. Ben sizlere bir söz vermiştim. Her ayın ilk haftası bu 50.000 liralık portföyü canlı canlı 1 milyon TL'ye 3 yıl içerisinde nasıl götüreceğimizi ispatlayacağım diye bir bölüm yapmıştım ve bir tez savunmuştum. Bunu sizlere anlatmak için karşınıza çıkıyorum biliyorsunuz. Yalnız bir önceki yayında bir yarım saat, bir saat önceki yayınımızda geçen haftaki Excel takip listesini yanlışlıkla açtığım için birkaç tane içerisinde yanlışlık olan hisseler vardı. En güncel halini verebilmek için tekrardan yayın açtım. Ayrıca şöyle bir şey söyleyelim.
Excel takip sistemimizi sağ olsun grubumuzdan bir arkadaşın sayesinde, Cem Bey'in sayesinde geliştirdik epey bir. Arkadaşlar burada mesela şuradaki bölümleri kaldıralım. Bu hafta örnek veriyorum radarımızda olan Atakey patatesse biz bunu buraya kodunu yazdığımızda hissenin son hisse fiyatı, FK'sı, piyasa değeri, defter değeri, küçük sermayeli mi sorusuna evet veya hayır diye cevap vermesi, katılım endeksinde ise evet, değilse hayır gibi sorular. Bilançosu iyi mi bölümünde eğer son gelen en son bilançosu biz buraya yüklediysek evetse evet, hayırsa hayır geliyor. Grafiği güzel ve 344 günlük hareketli ortalamanın altındaysa ben buraya arkadaşlara mesela artı atıyorum. Grafiği hoşuma gittiyse burada da artı atıyorum. Böylelikle bizim grubumuzda olan arkadaşlar bu hisselerin bu şekilde alım veya satım noktasında olduklarını rahatlıkla görebiliyorlar diyebiliriz. Şimdi öz kaynak karlılığını arttıranlar bölümüne ekledik buraya bu hafta. Pardon, şurada yeni halka arz. Eğer 2023 yılında halka arz olmuş da burada yeni halka arz diye yazıyor. Bu da ne demek? Neden bunu yaptık? Onu açıklayayım. Yeni halka arz bölümünde eğer halka arz yazıldıysa, burada bu yazı geldiyse biz şunu bileceğiz. Diyeceğiz ki biz bu portföyde halka arz portföyünde de alım yapabiliriz. Hani bu haftalığına halka arz portföyümüzde de 200 liralık 100 liralık neyse halka arz portföyümüzdeki portföye de alım yapabiliriz anlamı geliyor aslında. Çünkü tavan serisi bitmiş ve tekrar alım noktasına geldiyse eğer biz buraya bunu otomatik olarak zaten karşımıza çıkartıyoruz. Öz kaynak karlılığını arttıranlar bölümü var burada. Öz kaynak karlılığını eğer arttırarak ilerleyen bir firmaysa buraya yüzdesi yazıyor. Satışlarını arttırarak ilerliyorsa yıllık bazda buraya o yazıyor. Esas faaliyet karını arttırıyorsa yıllıkta bu yazıyor. Mesela birkaç tane hisse ismi verelim. Ereğli vereyim. Türk Traktör vereyim. Froto diyelim. Tamam mı? Toaso diyelim. Bunun haricinde bakalım. Şöyle bir bakalım. Burada sağa doğru gittiğimiz zaman neler olacak? Şuradaki bölümde bakın sürekli arttırarak ilerlemişse eğer biz bunları alacağız. Ama yani arttır arttıra gitmediyse maalesef yapamayacağız. Burada birkaç tane daha hisse ismi yazalım isterseniz. Ne bileyim Onkosem olsun mesela, sallıyorum. İşte yeni halka arzlardan acaba halka arz bölümüne gelecek mi diye bakalım. Şöyle baktığımız zaman, pardon, o zaten 2023 yılı öncesiydi herhalde. Ondan dolayı çıkmayacaktır 2022. Mesela Baydöner olabilir. Baydöner'i yazdık. Halka arz diye şuraya çıktı direkt. Bilançosu iyi mi bölümünde evet diye geldi. Katılım endeksinde mi? Hayır şeklinde devam etti.
Biz bunları nereden alıyoruz derseniz FinTables'taki radar taramalarında otomatik olarak burada net karını arttıranlar, öz kaynak karlılığını arttıranlar bölümü var arkadaşlar. Biz buradan şirketlerin en çok işte karını arttırarak ilerleyip ilerlemediğine bakarak bir veri oluşturuyoruz. Bu şekilde arkadaşlarımız da bunu ne yapacaklar? Takip edecekler diyebiliriz. Bu şekilde bir izlenim yaratabiliyoruz arkadaşlar kendi aramızda. Şimdi biliyorsunuz emir takipte satışları zaten yazmıştık. Bunun haricinde de alım noktasında olan hisseleri yazmaya çalışacağız. Alım noktasında olan hisselerimizi de isterseniz Word halinde ben ekrana yazayım. Tekrar tekrar altına en azından yazmak zorunda kalmayız. Bu şekilde sizlere de göstermeye çalışmış oluruz. Şuraya bir Excel açayım ben bir tane. Excel diye alım noktasında olanları ben buraya yazmaya çalışayım. Benim yan tarafımdaki ekranımdan sizlere bunun bilgisini de vermiş olalım. Şimdi şu bilgilendirmeyi kapatayım. Evet. Şunu da kapatıyorum arkadaşlar. 80 bin liraya ulaştığını tespit ettik. Ardından yavaş yavaş şimdi bakalım nereye kadar geleceğiz. Bunu da kapatıyorum. Kapalı hale getirelim. Evet, şimdi yan tarafa ben aldım. Buradan size bunları da yazmaya çalışacağım. Şu bölümü bir kapatırsak siz o zaman görebileceksiniz beni muhtemelen. Aynı anda tabii ki herhalde iki ekranda da eğer açma iznini bize vermezse o zaman biraz işimiz zor olacak. Evet, maalesef vermiyor. O zaman şöyle yapacağız. Şu ekranımızı yan tarafa biz yine alacağız. Ardından size bir tane PowerPoint sunusu açacağım ben. PowerPoint sunusunda arkadaşlara bunları anlatmaya çalışacağız. Evet. Şimdi buradan itibaren bakarak ilerleyebiliriz arkadaşlar. Ekranım şu an size zannedersem rahat bir şekilde geliyor. Ona bir bakalım. Ona bir bakalım. Ekranımıza rahat bir şekilde geliyor mu diye.
Evet, şu an gördüm. Herhangi bir problem yok. Şimdi burada bu hafta mesela Aksen hissesinde uzun zamandır zaten biz ısrarla birikim taraftarıyız. Aksen yurt dışı yatırımlar da gayet iyi gidiyor. Birinci sırada Aksen olacak. Bunun haricinde Aksen hissesini mesela şöyle kabaca göstermeye çalışayım ben size. Aksen diye yazdığımız zaman karşınıza çıkacak. Bakın, yurt dışı yatırımları vesaireleri hala devam eden bir firma. Yukarıya doğru bayağı bir ivme kazandı. Ardından bir düşüş. Biraz daha dinlenme aşamasında. 344 günlük hareketli ortalamaya doğru da geldiğini görebiliyoruz. Bundan sonraki süreçte bu şekilde arkadaşlar teknik analiz bölümünü inceleye inceleye giderler. İkinci sırada Arzum var. Arzum hissesi. Üçüncü sırada Askeyo. Bunun ekran resmini alırsınız. 4'te Atakey Patates. 5'te şöyle baktığım zaman Başkent Gaz var. 6 6 şöyle bir açalım. Son zamanlarda ciddi anlamda aşağı doğru düşen bir hisse. DAP gayrimenkul arkadaşlar. DAP gayrimenkul. 7 Eksun var. 8 ERCB Ersu. Burada 10'da FZLG. Katılım endeksinde olanlar olduğu için biliyorsunuz ekstra başka bir hisse yok. GM Taş. Şuradan katılım endeksinde olup olmadığını da yine bir test etmemiz lazım. Filtreler bölümüne gelip katılım endeksini seçersek eğer biz tüm katılımda sonuçları göster dediğimizde burada karşımıza çıkması lazım. Eğer çıkmazsa bazı problemler yaşamış oluruz. Otomatik olarak geldiği için arkadaşlar bunlar ekstra bir müdahale vesairesi yapamıyoruz biz tabi.
GM Taş hissesi bakın burada yazıyor katılım endeksinde. Bu şekilde göstermeye çalışıyoruz. Aşağıya geçiyorum. 12 şeklinde. 12. GM Taş'tan sonra Hatsan varmış arkadaşlar. Hatsan. Aşağıya geçiyoruz. 13'te HKTM ve Huner. İşdemir hissesi mevcutta var. Karsan Kale Seramik. Konya Kağıt Kopol. Kervan Gıda var. Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Manas. MHRGY var. Paseo. Penguen Gıda, Penta. Ve sona geliyoruz arkadaşlar. Rubenis. Selva ve Silverline. Şimdi biraz daha küçük sermayeli şirketlere giriş oldukça bir miktar daha ben kar marjını biraz daha yüksek tutmaya çalışacağım. Haberiniz olsun. İlerleyen zaman diliminde. Bunu da zaten sizlere söylemeye çalışacağım. Umarım sıkıntı olmaz. TDGO ve Tukaş. Ulusoy Elektrik ve Uluğun.
Yataş ve Yayla Gıda. Mesela bu hisseler şu an için katılım endeksindeki alım noktasında olanlar diye değerlendirdiğimiz hisselerin başlarında geliyor arkadaşlar. Bunlara bakarak mesela endeks belki de evet XU100 endeksi yukarıya doğru gitmeye çalışıyor. Bir ivme kazanmaya çalışıyor. Ama bir bakıyorsunuz endeks aşağıya doğru dönüş yapsa da bizim elimizde olan yer alan şirketler, özellikle bu güzel diyebileceğimiz alım noktasında olan şirketleri tespit ettiğimizde çok güzel kazanç elde etmemiz mümkün diye değerlendiriyoruz arkadaşlar. Evet, bak arkadaşlar yazıyor. Hocam bu haftaki alım yerindeki sildi mi? Bende kayboldu. Sildim, biraz sonra tekrar yükleyeceğim sizlere arkadaşlar. Katıl grubunda da yükleyeceğim. Sıkıntı yok. Takibimizde olan hisseler bölümüne yanlışlıkla yazmışız. Haftalık alım noktasında olan hisseler bölümüne birazdan yayını sonlandırdıktan sonra eklemeler yapacağım ben size. Oradan görebileceksiniz. Portföyün genel durumu da bu arkadaşlar. 25.000 lira paramız nakitte duruyor. Bu yarın itibariyle bir 10.000 liralık alım gireceğiz. Totalde de kar zarar durumumuz 70.000 lira bugüne kadar ana para koymuşuz. 4 aylık bir süreçte gelinen noktada da bu kadarlık bir kazanca ulaştığımız görülüyor diyebiliriz. Hocam Sayaş diye denilmiş. Herhalde birisi hisse analizi yapıyoruz sanmış ama Sayaş diye yazmışlar. Bir bakalım şöyle Sayaş hissesine. Yani burada çok sert bir yükseliş. Bir miktar belki düzeltme. Tekrar yukarı belki aşağı gelir. Çizimleri burada kaldırayım ben şöyle. Burada şuralarda alıp da 20 liradan eğer 140 liraya götürdüyseniz kesinlikle kar realizasyonu yapmanız lazım. Muhammed Yavuz. Ama siz gidip de hisseyi buralarda aldıysanız veya buralar alım noktası mı diye soracak olursanız bana göre alım noktası değil. Biraz daha süzülmesini, biraz daha aşağı doğru inmesini beklerim. Ardından tekrar alımla yukarı yönlü hareketlenmesiyle güzel bir karlılık yazarım diye düşünüyorum. Evet, totalde 17 dakikalık bir bölüm oldu. Ben bugünlük müsaadenizi istiyorum. Gündüz de 1,5 saat süren uzun bir yayın yapmıştık hatırlarsanız. Bugün bu kadar. İnşallah önümüzdeki zaman diliminde tekrar tekrar analizlerle karşınızda olacağız arkadaşlar. 50 bin liralık portföyümüzü nasıl 3 yıl içerisinde 1 milyon TL'nin üzerine çıkartacağız? Canlı canlı göstereceğiz. Ocak ayında da yeni bir stratejiyle tekrardan devam edeceğiz arkadaşlar. Yeni stratejimiz şuydu. 50.000 TL ile 50.000 TL ile 10 tane işlemi yaptığımızda 50.000 TL ile 10 tane işlemi yaptığımızda nasıl bir kazanç elde edeceğimizi göreceğiz arkadaşlar. Şuradaki bölüm %40 olacak. 50.000 lirada %40 kazanç elde ettiğimizde satarak ilerleyeceğiz. Buradaki tabi şurası bir düzeltme yapmam lazım. 1.4 olacak. Bazı çalışmalar yapmıştım ben burada daha önceden de. Yanlışlık olmasın, yanlış bilgi de vermeyelim. Evet, şu anki veriler doğru. Burada %40, 50 bin lira aldık, 50 bin liralık %40 kazanca ulaştık. 70 bin lirada birinci işlemde satacağız. İkinci işleme başlarken 70 bin lirayla 30-35 bin, 40 bin liralık alım yapacağız. Kademe kademe bir hisse veya iki hissede alım yapacağız. Ardından %40 kâra ulaştığımız zaman arkadaşlar %40 kar satış yaptığımızda iki tane işlemde 98 bin liraya ulaşmış olacağız. Şubat Ocak ayında 1 Ocak'tan itibaren bunu 100 kişilik bir kontenjanla yapmayı düşünüyorum. Eğer talep olursa bunu ayrı bir bu şekilde şöyle bir şey düşünün. Nasıl diyeyim? Bir portföy ayıracağım buraya. İşte 50 bin lira koyacağım. Bu 50 bin liralık bölümde bunu canlı canlı biz o grupla beraber nasıl yapacağız? Hep beraber yaşayıp göstereceğiz. Birinci işlemin sonu, ikinci işlemin sonu, üçüncü işlem derken 10 tane işlemde %40'a ulaştığımızda 1.4 milyon olduğunu göreceğiz arkadaşlar. 40 işlemden hariç bu, evet. Bunda sadece biraz daha kısa adet olarak hisse adedi olarak hani 40 işlem değil de 10-15 işlemlik bir şey yapsanız birlikte hareket etsek olmaz mı diye mesaj atanlar olmuştu. O zaman böyle bir şey yapalım dedim. 50 bin lira mesela parası var arkadaşın. Başka ilave koyabileceği parası yok. Ya da aylık sadece 500 lira 1000 liralık ilave yapabiliyor. O arkadaşlara bu şekilde bir bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Ocak ayında duyurusunu yapacağım. Muhtemelen bir gece yarısı yine kontenjan açarız. Çünkü aşırı derecede mesajlar geliyor bu sefer. Biz oradaki kontenjanı belli sayıda tutacağız. Kontenjan dolduğu anda da devamı gelmeyecek ve orada bırakacağız arkadaşlar. Bu şekilde bir düşüncem var. Katılmak isteyen arkadaşlar olursa da onlara zaten bir bilgilendirme metnini yayınlayacağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar diliyorum.